Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızın değerli izleyicileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, gündem yoğun. Türkiye'deki ve dünyadaki yangınlar, diğer yandan İran'ın, İran Devrim Muhafızları'nın Umman Denizi'nde İsrail'e ait petrol tankerinin vurulması iddiası ve İsrail ve işbirlikçilerinin İran'a karşı ne gibi bir karşılık vereceklerine dair tehditkar açıklamaları yanı sıra Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik pervasızca tutumu devam ediyor. Evet, Yunanistan'ın bugünkü konumuz Yunanistan'ın Meriç Nehri'nde iki Türk genci gezerken ateş açması, sniperların, Yunan sniperların sivil görünümlü deseler de Yunan sniperların ateş açması sonucu bir Türk vatandaşımız hayatını kaybetti. Biri de yaralandı. Evet, Yunanistan pervasızca davranmaya devam ediyor. Yunanistan hükümeti Batı Trakya'da, Batı Trakya Türk azınlığının on iki ilkokulunu, ilköğretim okulunu kapatma kararı aldı aynı zamanda. Evet, şimdi haberimize geçelim. Yunanistan askeri <clears throat> köy, Meriç, Adarsahanlı köyü Meriç Nehri kenarında dinlenen bir köylüyü öldürdü. Evet, Edirne'nin yerel bir haber gazetesi bunu yayınladı. Anadolu Ajansı, diğer bütün ajanslar bu konuda hep bu haberi geç, geçtiler. Birkaç gündür geçiyorlar. Neticede Meriç Nehri kıyısında kumların üzerinde dinlenen Mehmet Durgun, Yunanistan sınırında görev yapan keskin nişancıların açtığı ateş ile sağ gözünün altından vurularak öldürüldü. Meriç il, ilçesine bağlı Türk-Yunan sınırındaki Adarsarhanlı köyünde oturan kırk üç yaşındaki Mehmet Durgun ile altmış yaşındaki Süleyman Şenel bugün, yani iki gün önce on dokuz sıralarında havanın sıcak olması nedeniyle Meriç Nehri kıyısındaki kumluk bölgede dinlenirken karşıdan Meriç Nehri'nin karşısındaki Yunan askerinin silahından çıkan kurşunun Durgun'un sağ gözünün altına isabet etmesi sonucu olay yerinde hayatını kaybetti. Nehir kenarında bulunan altmış yaşındaki Süleyman Şener ise Yunanistan askerinin ateş açması sonucu köye kaçarak jandarmaya haber verdi. Olay yerine gelen nöbetçi savcı ve jandarma gelerek incelemelerde bulundu. İncelemenin ardından Durgun'un cansız bedeni otopsi yapılmak üzere hastaneye kaldırıldı. Evet, e, haber bu şekilde e, ve buna benzer haberler e, geçildi. Ve Yunanistan'a peki nasıl bir tepki verildi? Evet, Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın e, Yunanistan'a NATO nota verdiği, pardon, nota verdiği e, bildirildi. Yunanistan'ın tasarruf tedbirleri ve öğrenci sayılarının yetersizliğini e, bahane ederek işte hem Batı Trakya Türk azınlığına ait on iki ilkokulu daha kapatma kararı almasını e, kınadı. Ayrıca e, diğer yayınlanan e, bildiride de e, NATO, nota, e, Yunanistan'a nota verilerek Yunanistan'dan e, durum hakkında e, bilgi alınması ve Yunanistan'ın kınanması bildirisi yayınlandı. Evet, cılız bir bildiriydi aslında. Türk Dışişleri e, bu tip şeylere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını ve Türkiye'yi alıştırmaması gerekiyor. Yunanistan'a misliyle bu konularda karşılık verilmesi gerekir. Aksi halde Yunanistan Meriç Nehri'nin karşısında kimseyi gezdirmeme cüretini de gösterebilir. Gelenlere terör örgütleri gibi ateş, ateş açabilirler. Bunu, bu konuda gerçekten dikkatli olunması gerekir kanaatindeyiz. Türk Dışişleri'nin bir de Lozan Anlaşması'na aykırı bir şekilde Batı Trakya'daki Türk azınlığın eğitim öğretim haklarının ellerinden alınmasıyla ilgili on iki ilkokulu daha kapatma kararı almasını Türk Dışişleri şiddetle kınadı. Bakanlıktan yazılı, yapılan yazılı açıklamada bu son kararla azınlık ilkokullarının yarısından fazlası kapatılarak sayılarının yüz üçe düşürüldüğü, böylelikle Batı Trakya Türk azınlığına ait ilkokulların geçici durdurma yoluyla kapatılmasına yönelik Yunanistan'ın uyguladığı politikanın sistematik bir hal aldığı tescillenmiştir dendi. Yunanistan'ın bu tasarruf tedbirlerini iddia ederek, öğrenci sayılarının yetersizliğini bahane ederek bu okulları kapatmasını şiddetle kınadı ve Lozan Barış Antlaşması'na yapılan uygulamanın tamamen aykırı olduğu belirtildi. Evet, bakalım ilerleyen günlerde bu konuyla ilgili Dışişleri daha neler yapacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Sivil toplum kuruluşlarından da Batı Trakya Türkleri Konfederasyonu Genel Başkanı Yardımcısı Zülfettin Hacıoğlu, Yunanistan'ın tasarruf tedbirleri ve öğrenci sayılarının yetersizliğini bahane ederek Batı Trakya Türk azınlığına ait ilkokulları kapatmasını şiddetle kınadı. Ee, Türklere dini baskılar yapıldığını belirtiyor Hacıoğlu. Yunanistan'ın Batı Trakya Türk Müslüman azınlığına yönelik diğer alanlarda da ciddi baskısının söz konusu olduğunu belirtti.
Azınlığın seçmiş olduğu müftüleri de baskı, müftülere de baskı uygulandığını vurgulayan Hacıoğlu şunları kaydetti. Müftülerin hareketleri, konuşmaları mercek altına alınıyor, takip ediliyor ve bunlardan suç unsuru oluşturularak kendini ifade etme özgürlüğü kısıtlanarak hapis cezaları veriliyor seçilen müftülere. Haziran'ın ilk haftasında on beş aylık müftümüze bir ceza söz konusuydu. Yine Türk azınlığın kurmuş olduğu kuruluşlar ve temsilcilikler konusunda da ciddi sıkıntılarımız var. Oradaki toplumun Türk kelimesi kullanarak dernek kurması yasaklanmakta. Mevcut derneklerin Avrupa mahkemelerinde açmış olduğu davalar kazanmalarına rağmen Yunanistan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu kararları uygulamamakta ve Türk kelimesine yer almasını yasaklamakta şeklinde e, beyanlar bulundu. E, ve bununla ilgili e, Rumeli, Batı Trakya ve Balkanlardaki Müslüman ve Türk azınlığın e, bu konuda e, kınamaları, beyanları söz konusu. Evet, artık bu konuda Yunanistan'ın e, kulağının çekilmesi gerekiyor. Yunanistan'a dur denilmesi gerekiyor. Yunanistan adaları silahlandırarak e, Batı Trakya'da Türklerin e, Lozan'dan e, Lozan'dan elde ettiği kazanımları ellerinden alarak Yunanistan her türlü pervasızlığı göstermeye devam ediyor. Ayrıca A B D'nin tabii ki D A Eş'ta binlerce tank, helikopter, uçak yerleştirmesi Türkiye'ye büyük tehdit oluşturuyor. Türkiye bütün bunları göz önüne alarak tehditlere karşı büyük önlemler alması gerektiği kanaatindeyiz. Hepinizi kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.